Merhaba terazi burçları. Azize'nin Sırrı açılımı. Bakalım size neler söyleyecek? Hangi mesajları alacaksınız? Evet, yine içinde bulunduğumuz durumla ilgili detaylı bilgi veren açılımlardan bir tanesi Azize'nin Sırrı açılımı. Bakalım konunuz nedir? Gündem. Evet, kılıç dokuzlusu. Şimdi burada bir yalnızlık korkusu yaşadığınızı görüyoruz bakın. Şimdi bu yalnız kalma korkusu anlaşılamamaktan kaynaklı olabilir. Yani bir şeyler söyleyeceksiniz, bir düşünceniz var, bir hissiniz var, bir planınız var, belki de yapmak istediğiniz şeyler var. Bunları ifade edeceksiniz ama yani burada anlaşılamamaktan, aradığınız desteği bulamamaktan korkuyor olabilirsiniz. Fakat kılıç dokuzlusu, ümidinizi kaybetmeyin ve her ne olursa olsun dürüstlüğü ön planda tutun. Ne olursa olsun sonuçlarını göze alarak gerçek duygu ya da düşüncelerinizi ifade edin. Eğer böyle yapmazsanız daha fazla üzüleceksiniz diyor. Peki bu yolun üzerindeki konu nedir acaba? Şeytan kartı çıkmış bakın. Yani buradaki tavrınız sizin destekleyici de olabilir, engelleyici de olabilir. Yani bu konuyu başarmanızla ilgili olarak, en iyi şekilde sonuçlanmasıyla ilgili olarak şeytan kartı da bakın korkuyorsunuz ama ya da negatif bir duygunun yükselmesi ile ilgilidir. Herhangi bir negatif duygunun yükselmesiyle ilgilidir. Ama bu boş diyor. Yani Satürn yapıyor bunu. <laughs> Yani sonuçta Oğlak Burcu ve Satürn temsilcisi şeytan kartının. Ve burada korkularınızla kendinizi sınırlandırmayın diyor. Yani belki de kendinizi çaresiz hissediyorsunuz. Çok huzursuzsunuz, biraz vesvese yapmış olabilirsiniz. Ama sonuç olarak burada bir yanılgı yaşıyorsunuz diyor. Yani siz mantıklı olarak düşünmeye başladığınızda bu huzursuzluğunuz zaten bir anda ortadan kalkacak. Ama burada iletişimi de tavsiye eder bakın. İfade edin. Sizi korkutan şeyler nedir? Yani bunları söyleyin. Bunların boş olduğunu kolay bir şekilde göreceksiniz diyor. Ya da burada tabii şöyle de çalışıyor bazen şeytan kartı. Satürn'den kaynaklı yine. Hani bizi korkutarak harekete geçirmeyi de seçiyor olabilir. Yani bu şekilde de olabilir. Hani bir şeylerin olmasından korktuğumuz için harekete geçiyoruzdur. Hani korkmasak o hani hareketsiz bir şekilde kalacağız yani. Hani rutinimizde kalacağız ya da ne bileyim hani burada bizim gelişmemiz için ya da bize katkıda bulunacak şeyler için bir çaba sarf etmeyeceğiz. Ama bir şeylerin olmasından korktuğumuz için harekete geçiyoruz. Yani bu şekilde de çalışabilir burada. Dediğim gibi burada korkmamanız gerekiyor. Yani ikinci vurguyu almış olduk yani buradan. Ne hissediyorsunuz peki? Korku haricinde diyelim. Burada işte bir gerilim, belki de alışkanlıklarınıza tutunmaya çalışıyorsunuz. Yani bazı şeyler değişmeye başlamış olabilir. Bunlar sizi yine korkutuyor olabilir. Bir yerden ayrılma bakın ya da bir şeyden ayrılma ya da koşulların değişmesi de olabilir burada. Ya da hayatınızda var olan bir konuyla ilgili yeni bir yol, yeni bir yöntem, yeni bir uygulama vesaire. Yani bunlar da olabilir elbette. Ve siz buna direniyor olabilirsiniz. Yani istemiyorsunuz aslında, sizin tercihiniz değil bu. İçten içe geniş tabloyu görmüş olabilirsiniz. Sizin için faydalı bu. Fark ediyorsunuz belki. Fakat bunu görmek istemiyor olabilirsiniz. Dediğim gibi alışkanlıklarınızdan ayrılmak istemiyorsunuz aslında. Yani burada artık gelişim başladı. Burada yapacağınız, sizin yapabileceğiniz herhangi bir şey yok. Fakat içinde bulunduğunuz durum aslında dalgalı denizlerden oluşan bir yer. Yani sinir bozucu bazı gelişmeler olmaya başladı. Artık belki de kalbinizi kıran, moralinizi bozan bazı durumlar olmaya başladı. Gittiğiniz yer, bu yeni koşullar sizin için çok daha iyi aslında. O yüzden inançla kararınızı verin, geride dönmeyin diyor Kılıç Altılısı. Peki etkisi artan konu nedir acaba? Şimdi burada da yıkılan kule çıktı. Yani burada bir şaşkınlık yaşayacağınızı görüyoruz. Kendinizi çok emin hissettiğiniz, kafanızın rahat olduğu bir konuyla ilgili bir şaşkınlık durumu yaşanabilir burada. Yani bildiğiniz şeyin pek de öyle olmadığını mesela anlarsınız orada. Hani bir şey yaptım diye düşünüyorsunuz mesela ama öyle değilmiş. Bunu fark ediyorsunuz. Ya da işte bir kişiden ya da bir şeyden ayrı olduğumuzu fark ettiğimiz zaman duyduğumuz o şok durumudur yani yıkılan kule.
Ve bunu kabul etmemiz biraz zor olur ve de zaman alabilir. Ama ne kadar kısa sürede bunu kabul edersek bizim için o kadar iyi olur. Ve dolayısıyla burada telafi edilmeyecek de bir şey yok diyor yıkılan kule. Yani burada ne yapabilirim diye düşünmeniz gerekiyor. Belki de kriz fırsata dönüşecek olabilir. Yani belki de o ana kadar hiç düşünmediğiniz ya da değerlendirmediğiniz bir seçeneği görme şansı elde edebilirsiniz. O yüzden akışta kalın diyor. Ve de hemen burada ayağa kalkıp ben ne yapabilirim acaba diye düşünmeniz gerekiyor olabilir. Etkisi azalan konu nedir acaba? Şimdi Kılıç Prensi'ni görüyoruz. Bakın 20 yaş civarı ya da daha küçük genç insanlar ya da çocuklarla ilgili olabilir. Belki de bir paylaşımınız olmuştur, bir iletişiminiz olmuştur. Önemli sayılabilecek. Buradan belki de yavaş yavaş uzaklaşıyor olabilirsiniz. Ya da burada tabii yoğun bir zihinsel aktiviteden bahsedilir. Yani sizi hızlıca düşünmeye sevk eden yani bazı gelişmeler olmuş olabilir. Sizi biraz heyecanlandırmış ve bir yandan da germiş bazı konular, daha çok germiş bazı konular olmuş olabilir. Yani siz hızlıca düşünüyorsunuzdur burada. Belki de işte hiç beklemediğiniz bir konu. Bunu kavramaya çalışıyorsunuzdur ya da ne söyleyeceksiniz, ne yapacaksınız bunu anlamaya çalışıyorsunuzdur. O yüzden yoğun bir şekilde düşünüyorsunuzdur. Ya da geçmişte olan bazı şeyleri hatırlamaya çalışmak zorunda kalmış olabilirsiniz. Burada tabii hani sakin kalmanın yine çok önemli olduğunu söyler ve de olayı, durumu kavrayabilmek için de mümkün olduğunca sorular sorun der mesela. Yani bu şekilde hem sakinliğinizi daha kolay korursunuz hem de olayı daha kolay bir şekilde kavrarsınız, yani anlarsınız. Ve burada tabii belki de hani çok da sivrilmemeniz, biraz geri planda kalmanız gereken bir zamanda yaşanmış olabilir. Çünkü yani bir konuda hani çok da sağlam bir pozisyonda değilsiniz ama gelecekte daha sağlam bir pozisyona ulaşacaksınız. Fakat o zamana kadar biraz daha böyle yürüyün, izinizi belli etmeyin. Daha sakin sakin, daha sessiz sessiz ilerlemeye odaklanın diyor. Oradan yavaşça uzaklaşıyorsunuz. Peki 6. karta gelelim. Acaba karanlıkta olan, sizin fark etmediğiniz ya da planlarınızda olmayan konunuz nedir acaba? İmparatoriçe kartını görüyoruz. Bakın duygulu, tutkulu, zarif bir kadını ifade eder. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir. Onun haricinde tabii burada Venüs ve Boğa burcundan bahsedildiği için hem para hem de aşk konularını ifade eden bir karttır. Aradığınız her neyse, paraysa para, aşksa aşk, bunun sizin istediğinizden, ihtiyaç duyduğunuzdan daha fazla olduğunu fark edebilirsiniz bakın. Ya da fark etmelisiniz diyelim, karanlıkta olan evde olduğu için.
Ve burada tabii bolluğun, bereketin kartı olduğu gibi böyle uyumlu, destekleyici tavırların da yine çok önemli olduğunu söyler. Burada belki de bizim imkanlarımızı çevremizdeki kişilere sunmamız, bunları paylaşmamızla ilgili de bazı mesajları vardır. Yani bu yine para olabilir ya da bizim diğer koşullarımız o bilgimiz, becerimiz, tecrübemiz, yeteneklerimiz. Yani bunların da yine çevremizdeki kişileri desteklemek için, onlara yardımcı olmak için kullanmamız gerektiğini söyler. Yani bunları verdikçe daha fazlası gelebilir çünkü birikebilir yani bu şekilde. Bunları da ifade ediyor İmparatoriçe kartı. Gelelim diğer karta. Burada da daha görünür nitelikte, fark edilmesi daha kolay ve planlarımızda olan belki de konu nedir? Onunla ilgili olacak tılsım üçlüsü. Şimdi ustalığın, uzmanlığın kartıdır. Daha önce de yaptığımız bir şey bu defa ortaya çıkarırız ve bol bol alkış alırız. Yani burada takdir edildiğimiz, övüldüğümüz bir zamanı ifade ediyor. Bunun keyfini çıkarabilirsiniz diyor. Zaten zor bir görevi en iyi şekilde sonuçlandırdınız. Bunun da farkında olun. Fakat şımarmayın da diyor burada. Öğrenci pozisyonunda kalın. Çünkü bu öyle olursa yeni yeni şeyler öğrenmek için istekli olursunuz. Kendinizi geliştirirsiniz ve gelecekte de yine aynı şekilde bu durumu yaşarsınız diyor. Tabii burada belki <coughs> sözleriniz, davranışlarınızla da ilgili olabilir tabii ki bu. Sizi ne kadar takdir ettiklerini ifade ediyor olabilirler. Yani burada mutlaka fiziksel bir şeyin ortaya çıkarılması da gerekmez. Ya da burada yine sizi çok zorlayan bir konuda ya da bir kişiden, <laughs> yani biri sizi çok zorluyor, sabretmeniz çok zordur belki de. Katlanmanız mesela özlüyorsunuzdur partnerinizle ilgili vesaire. Yani güzel bir gelişme olabilir, güzel bir haber alabilirsiniz. Ya da üç kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da anlatılır bakın. Bir konuyu çözemiyorsanız uzman bir kişinin ya da o konuda daha fazla bilgisi olan, tecrübesi olan bir kişinin konuya dahil olması da belki de konuyu çözüme kavuşturacak da olabilir. Gelelim sonuç kartına. Acaba bu konu nereye gidiyor ona bakalım. Joker kartı. Yeni bir süreç başlamak üzere. Ama adım attınız atmadınız. Tam bu aşamadasınız. Eğer adımınızı atarsanız bu yeni süreçle ilgili olarak belki de çok uzun zamandır düşündüğünüz bir konuyu başlatmayı seçerseniz eğer, kendinize güvenmeseniz de hani süreçle ilgili herhangi bir Donanıma sahip olmadığınızı düşünüyorsunuz mesela. Yani burada kendinize güvenmiyorsunuz, yeterince bilgiye sahip değilsiniz ya da süreci kontrol edebilecek misiniz, edemeyecek misiniz, güçlü müsünüz, değil misiniz? Hep bu konularda bir tereddüt yaşıyor olabilirsiniz. Yani siz aslında neye sahip olduğunuzun farkında değilsiniz bu adım atma atmama aşamasında. Fakat adımınızı attığınızda bunu daha net anlayacaksınız. Ve inançla kararınızı verin. Bu çok güzel bir macera olacak diyor. Siz aşırı burada gerilmişsiniz. Fakat yani bazen bu saydığım şeylerin hiçbir önemi olmaz. İnançla adımımızı atarız. Yeni yeni şeyler öğrenir, kendimizi geliştirir ve kendimizi hani bambaşka bir noktada bulabiliriz bu macera bittiğinde. O yüzden burada biraz daha rahat olun. Bütünün bir parçasısınız siz. Hayatın bir parçasısınız ya da öyle de düşünebilirsiniz. Daha geniş bir pozisyondan. O yüzden burada korkmamanıza gerek yok diyor. Tabii burada ufak tefek bazı riskler olabilir. O yüzden acele de etmeyin. Yani mutlaka tüm detaylarıyla her şeyi düşündüğünüzden de emin olun diyor. Ama adımınızı attığınızda burada sizin kanatlarınız var. Arada bu kanatlardan da yardım alabilirsiniz. Yani bu süreç içerisinde yani kendinize güveninizin de arttığı güzel bir macera olacak diyor. Gelelim <clears throat> sır kartına. Şimdi burada eğer büyük arkanalardan biri çıkmışsa o zaman sır sizinle paylaşılmış olacak. Eğer ki küçük arkanalardan biri çıkmışsa o zaman sır sizinle bir sebepten paylaşılmamış olacak. Yani belki de zaman değildir ya da başka bir sebeple ya da bu konuyla ilgili artık sizin yapacağınız bir şey yoktur. Siz her şeyi yapmışsınızdır, üzerinize düşen her şeyi yapmışsınızdır. Ondan dolayı yani sır sizinle paylaşılmamış da olabilir. Bakalım. Evet, küçük arkanalardan değnek üçlüsünü görüyoruz. Belki de bu konuyla ilgili değil, yani başka bir gündemi de anlatıyor olabilir. Yorum yapmadan kapatıyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.